Herkese selamlar. Yeniden hepiniz hoş geldiniz dostlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dark Days'e. Pardon, Days After arkadaşlar, pardon. Oyunlar gidiyor geliyor arada. Günlük girişlerdeki ödüller gelmiş arkadaşlar. Biz cake'imizi alalım. Çantada göster dedik. Tamam, 5 tane etimiz var. Zaten lazım olacak bize şimdi. Şu ateş kurmuştuk. Ah, bir şey geliyor. Oh! Gel koçum benim, yavrum benim. Petimiz oldu. Güzel. Şimdi peti niye abi sandığa koydun derseniz malzemem yok. İyi, iyi, güzel arkadaşlar. O orada yaşar o. Ona et de veririm ben ona. Al oğlum benim. Evet. Karaca da orada koşuyor. Karaca mı geyik mi? Arkadaşlar en başta pardon, I'm so sorry. Şunu şuradan şöyle alıp şunu şöyle verelim. Şimdi ormana gideceğim. Bugün ilk orman. Haritayı göreceğiz. Şunu şöyle bırakalım. Odun bulurum ben sana. Tamam, o orada kalsın maksat. Yeri olmayanlar için de taktik olsun. Üstümüze bir şey yoktu değil mi? İlk dışarıya çıkışımız. Vay be. Haritanın dışına çıktık. Evet, çayı içiyoruz gene. Oyun bayağı sardı arkadaşlar. Bu arada ben şuradan ayarlardan arkadaşlar. Şunu ultra'ya getirip 60 FPS yapmamı sağ olsun lazım olur kanalı söyledi. Teşekkürler ona bu arada. Abim dedi sen dedi ne yapıyorsun dedi. Bu arada Türkçeyi de bir insan koyar. Geleneksel Çince'yi mi seçsem acaba? <laughs> Basit Çince de varmış. Bu ne? Oo. Bak kaza olmuş arkadaşlar. Lan direkt benim araklar oraya koştu. Oğlum bir seçeydim. Evet, 60 FPS'e çıktık mı? Çıktık galiba. Bir daha bir bakarız haritaya girince. Güzel tatlı ya arkadaşlar. Akıyor. Oyun yağ gibi. Yılan. Sen bir eğil, ne olur ne olmaz. Bir de şuradan bana bir ayarları aç. 60 FPS yapmış mıyız? Yapmışız. Tamam. Bir şey de bu arada hallettik. 160 XP ver. XP'mi verir misin? Ayıp ediyorsun ha. Sürekli görev vermesi tatlı bir olay. Aa. Araştırma yapayım. Domuz var ileride arkadaşlar. Görmedim sanıyorsanız yanılıyorsunuz da çok fazla sayıda. O ne be? O ne lan? Oğlum ne kadar değişik. Simon! Gel oğlum. Arkadaşlar Simon'dan bir an korktum. Oğlum bunlar yan yana gelmiş. O ne lan öyle? Austin. Austin'in canı mı az? Bu 27, bu kaç? Simon da 27. Aha. Öl lan ana. Ne öyle artistik yapıyorsun? Oo, su arıtıcısı yaptık. Artık taş mızrak ucu da yapabiliyoruz. Su arıtıcı da yapmışız ki hayatımda gördüğüm en garip su. Ha, smokehouse. Pardon arkadaşlar. Tütsüleme eviymiş. Çok özür dilerim.
Öl lan. Aa, adamın organının bir tanesini hiç ettik. Şunları önce temizleyelim arkadaşlar. Kurt öyle gelme. Öyle gelme. Tansiyonum var benim. Ölürken. <laughs> Ha, hediye verdi bize bakalım. Ne ver? To store diyor. Evet dostlar, siz siz olun. Buna tıklamayın. Reklam izletiyorlar. <laughs> Kazara. Ya hayır, aksiyonun ortasındayız bir de. O kötü oldu. Şu domuz geliyor arkadaşlar. Burayı en son şey yapacağım. Önce şu elemanları bir temizleyelim. Öl. Öl. Söz dinleyip öldüğün için çok teşekkür ederim. O beni görebilir oradan. O farklı bir şeydi. Ha. Ne lan? George niye öyle yapıyorsun sen oğlum? Bak, bak, şu domuz arkadan bir gitmemiz yok mu? Beni görmezse çok iyi. Görmezse çok iyi. Vur oğlum ağzına. Artistik yapma bana. Tamam. Oo, arkadaşlar biz bir yandan da lootumuzu yapalım. Aa, papi geliyor. Köpek geliyor. Köpek geliyor. Gel oğlum. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Arkadaşlar köpek toplamak Last Day'de bu kadar. Arkadaşlar bu arada her erken erişim, oyun erken erişim henüz daha yeni yayınlanmış. Bayağı taze bir oyun galiba. O sebeple bu kadar şeyi ne kadar çok toplarsanız oyunun ileriki aşamaları için iyi olur. Çünkü Last Day'de bana taş duvarları nasıl yaptınız diyorsunuz ya. Ben onu yapmıştım önceden. Sonradan oyunu zorlaştırdılar. Bu lazımdı bize. Şimdi ben buradan neyi hiç edebilirim? Burada hiçbir şeyi hiç şunu giyebilir miyim ya? Yok, bende daha sağlamı varmış. Şunu giyelim. O sağlam olan bize kalsın. Lastik parçası bulduk. Taşları falan bırakırız gerekirse. Buradan da deri alacağız yine. Lootları da yapalım bir yandan. Şu taşı bırakıyorum arkadaşlar. Taş olayı her türlü çözülebilir. Odun varsa aynı şekilde odunu da bırakabilirim. Şunu da lootla. Çamaşır suyu geldi lan. Şunu bir iç bakayım ya. Aa, bundan var. Bu yer kalıyor mu ya? Acaba kalıcı bir yer mi? Kalıcı bir lokasyon mu? Yani gidip gelsem Last Day'deki gibi sıfırlanıyor mu? Gene gidip gelebilirsem güzel olur. Bir deneriz. Bakalım. Ver bakayım bunları da sen bana. Bak şu deriyi neden almıyor ya? Ben derinin yerine ne bırakabilirim? Ne bırakabilirim? Şu halatı bırakacağım arkadaşlar. Deriyi alacağım. Çünkü deri az önce şeyde lazımdı bize. Hatırlıyorsanız. Taşı istemiyorum. Sonra alırım bir ara onu. Burayı komple lootlamışım. Güzel. Şuraya bak. Hop. Pardon. Ben normalde Last Day tuşlarla oynuyorum arkadaşlar da. Aa, sargı bezi var. Güzel. Bu ne? İşlenmiş deri mi? Evet.
Buralara baktık. Şu yan taraftan şöyle bir gidelim. Ha şu bu taraf az önceki yer arkadaşlar. Son gidilebilir yerdeki buralara baktık zaten. Şuradan hızlıca dalayıp lafa bak. Türkçem kaydı arkadaşlar. Orası bir tehlikeli orası. Buraya bakmışız. Tamam. Eğer orada bir şey yoksa level için canımızı riske atmaya değer mi? Bilemiyorum. Bilemiyorum Altan, bilemiyorum. Arkanı döner misin? Şşt, Georgie, oğlum bu çok tehlikeli ya. Arkada büyük bir boss daha var gibi. Yok mu delikanlı gibi aralarına dalmam? Ha. Ya oğlum bak, üçünüzün yan yana teknik olarak geçmemesi lazım. Ayıp ayıp yaptınız ha. Bak Georgie bu tarafta ölmek istiyor. Aferin Georgie. Arkadan yanaşacağım. Allah yarattı demeyeceğim var ya. Allah yarattı demeyeceğim. Öyle bağırma. Milletin içinde şekil şükür hareketler yapma bana. O ne lan? Bir de Marvin çıktı başımıza. Ama öyle hareket yapma bana. Ağzına vururum senin var ya. Aa, ayı bir düştü, ortalık yıkıldı arkadaşlar. Hayır, sağlık paketi istemiyorum. Sen şey yap. Şu enfekte kan bence çok değerli bir şey. O yüzden onu bir tutalım. Kumaşı hiçe sayar mıyım? Sayarım abisi. Daha geliyor sesler arkadaşlar. Nasıl bir ortama düştük ya. Bu ne? Blueprint mi? Aa! Kardeşim şunu hemen araştır diyelim de öğrenelim. Artık bundan yapabiliyoruz. Tamam. Aa, bant lazımdı. Bandajımız var. Şu bandajı basalım ya. Ben bunu basamıyorum. Niye, üstümde mi olması lazım? Hayır. Bu bandaj değil galiba. Ha, cloth'muş lan bu. Ver lan telimi. Eldivenlerimiz de var. Güzel. Bunu giyebiliyor muyuz? Bende varmış. Şunu giyelim. Şu sağlam olanlar üstümüzde kalsın. Oo, orada da var ayı. Bunu alalım da ayı bu tarafa doğru geliyordu. Ne olur ne olmaz. Oo, botlar falan. Her şeyi buradan temin edebiliyoruz. Şuna bak. Markete geldik sanki. Ne haber kurt? Lan it. Ha? İt. O köpeğin gelmesi çok iyi oldu ya. İki tane köpeğimiz oldu. Hemen köpek kulübesi yaparım. Çivi var, odun var, tahta var. Bere de çıktı. Mesut Komiser şapkası burada da varmış. Güzel. Bak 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 bak. Şöyle geçelim de arkadaşlar. Şimdi o domuz.
Ne haber adamım? Ha? Bana vurduğunu sanıyorsan yanılıyorsun. Asıl ben sana vurdum. Bağırma milletin içinde öyle. Oo, bu arada pişmiş et. Lan ne değişik malzemeler var. Bu ne? Ha bak. Tüsülenmiş et arkadaşlar. Güzel. Çivi çok çıktı ya buradan. Güzel güzel. Ben buraya videonun sonunda bir gider gelirim arkadaşlar. Tabii son kısımlarda bir araştıralım, var mı egzantrik bir yer. Sen o deriyi bana verir misin? Şunların derilerini falan toplayayım. Tek seferde bir gideyim arkadaşlar. Hızlıca buraları hallederiz. Bir de çöp varmış. Allah'ım. Ha, çöpün önünde valiz var. I'm so sorry. Buna bakmıştık zaten. Tamamdır arkadaşlar. Hızlıca ben buradan bir çıkayım, eve gideyim arkadaşlar. Evet, evimize geri döndük arkadaşlar. Oo, bizim yengeniz gelmiş. <laughs> Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin. Şöyle zombi vardı, ağzına bir tane vuracaktım böyle, görüyor musun? Böyle, böyle korkuttum, kaçtı falan. Ha, biz bunda ticaret mi yapıyoruz? Hı? Ne diyorsun ablacım sen ya? Ablacım diyorum pardon, yengecim. Aman yengecim diyorum, hanım. Evet, şunu arkadaşlar gerekli malzemelerimizi artık ufaktan verelim mi? Bundan bir tane çıktı ya. Ben daha fazla çıkmasını istiyordum. Çivi gerek yoktu. Ot orada vardı. Şunları bırakalım biz direkt arkadaşlar. Çünkü bir daha geri dönmek istiyorum oraya. Burada hiçbir şey yapamıyoruz. Ha, yapabileceğimiz bir şey olabilir mi? Olabilir. Nedir o da? Kennel dediği köpek kulübesini belki yapabiliriz arkadaşlar. Ama bundan lazım. Bulamadık. Onu da artık diğer taraflardan bulacağız. Gidelim şunda diyaloğa bir girelim. Merhaba. Ya gitme ona. Kadınla konuş, kadınla.
Ah.
Ha, bana görev veriyor arkadaşlar. Görev ne acaba? 3 tane çekirdek mi istiyorsun? <laughs> Senin köpeğin olsun. Getireyim hemen. Bir şey vermesen de olur ya. <laughs> Sıkıntı yok yani. Sen arada gel uğra yanıma yeter. Ben tohumları nereye atmıştım? Nereye atmıştım? Aa, 2 tane var. Dur, kabak vardı bende ya, biraz toplayayım. Hemen geliyorum. Hemen. Sen yorulma. Ben toplarım senin adına. Lan haritada hiçbir şey yok arkadaşlar. Kısa söz verdik. Hava attık orada o kadar. Aa, yerde bir şey var. Ne oluyor lan öyle kardeşim? Aa.
Arkadaşlar gizli bir şey bulduk. Oğlum oyun çok iyi lan. <gasps> Taş mızrak ucu, bir tane de harita bulduk. Bunları biriktireceğiz galiba. Çok iyi ya. Bunu burada bulabilir miyim tekrar acaba? O yüzden eldiveni riske ediyorum. Tamamdır. Geliyorum ha. Kaybolma bir yere. Hanım bir dakikaya geliyorum. Çileğe ihtiyacımız yok. Bu arada bu müzik kendiliğinden yine açılmış arkadaşlar. İnşallah telif yemeyiz. Bu taraflara gidemiyoruz zaten. Şuradan şöyle hızlıca harita. Benim harita tarama yöntemim arkadaşlar bu. Bak hangara girdik. Burayı da yapacağım ya. Ah lan. Bu ne lan kardeşim? Aydınlatma. Güzel güzel. Işık olması iyi olur. Eve de çekeriz. Kaçak. Ya burada bir yerde bir kabak olacaktı ya. Nereye gitti acaba? Diğer kabağı yedin mi oğlum? Sen burada bekle, ben sana çekirdek bulup geliyorum. Tamam mı? Sakın canını da sıkma, hemen geliyorum. Sen aptal çocuk ya. Sen niye dert ediyorsun? Aptal çocuk diyorum. Aptal kadın. Tamam, bunları buraya hızlıca bırakalım arkadaşlar. İşin esprisi bir yana. Bu arada şunlardan biri şu muydu? Deri istiyordu. Yo, araba mı deri istiyordu acaba? Şu malzemeleri de ufaktan verelim bir. Evet, bu deri istiyormuş. Şuna derisini verelim. Ayrıca tel de istiyordun. Çivimiz yok. So sorry. Halatı da orada bıraktık. Bir de şurada gizli bir hangar gibi bir yer bulmuştum ben. Yanlış hatırlamıyor isem. Bak burada bir kırılacak bir yer daha var. Aa lan, çivi çıkar buradan. Şurayı kıralım. Ha, bundan kalmamış elimde. Neyse. Orayı da buluruz arkadaşlar. Bir kapı gibi bir yer bulmuştuk diğer bölümde. O da oraya yarıyor galiba. Şunları bir bırakalım. Burada da tel varmış. Tel her şey lazım değil bence <laughs> diye düşünüyorum. Şunu at. Konservemiz var. Taş mızrak ucumuz ve köpeğimiz. Köpek kulübü. Ha, deri var gene. Onun yerine bunu bırakalım. Ot isteyen bir yer vardı. Onu oraya bırakırız. Tel isteyen bir yer vardı. Ayrıyeten onu da hatırlıyorum. Böyle böyle taş isteyen bir yer vardır. Aa, ot çok fazlaymış arkadaşlar. Alalım. Yer açılsın. Maksat. Bir de eski yapıştırıcı kutusu var. Şunları hızlıca bir dağıtalım arkadaşlar. Tamam. 4. Burayı verdik. Bu istemiyormuş. Otu neresi istiyordu acaba? Sen mi istiyordun? Oğlum telsiz kulesinin otun ne alakası var ya? Harbiden <laughs> ne alaka? Tamam, buraya sadece 3 tane daha hurda verirsek işi tatlıya bağlıyoruz. Şu derileri de verelim ayrıca buna.
Al bakayım sana 3 tane daha getirdim. Halat çözeriz. Çivi de vardı. Şu büyük çantayı yapabilsek güzel olurmuş da loot yapmak daha bir anlam kazanır. Peki bunu upgrade edebiliyor muyuz? Upgrade etmiyoruz da daha büyüğünü mü yapıyoruz acaba? Muhtemelen öyle. Tamam. Baltayı buraya bırakmışım. Onun yerine baltayı taşa vurmuşuz arkadaşlar. Onu buraya bırakalım. Güzel. Güzel güzel güzel. Supplies. Buraya da bakalım. Burada ne var? Yapıştırıcımız. Ha, çiviyle halatımız burada var. 20 tane de çileğimiz varmış. Tamamdır. Hatun sen bir bekle. Ben hemen geliyorum. Tamam. Şunları da üstümdeki fazlalıkları da buraya mı koysam? Bir şey olmaz herhalde. Değil mi? İyi tamam, bu da burada beklesin. Bir de şu köşede bir yer vardı. Ona pek güvenmiyorum ama. Gideyim o köşede gizli saklı olanı da alalım. Bak bunu bulamıyoruz bile haritada arkadaşlar. Eldivenden olmayalım. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hanıma bir şey veremedik ama onun görevlerini de diğer bölümde yaparız artık. Yani diyecek hiçbir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sakın ölmeyin diyorum. İyi günler diliyorum.